Son beş altı aydan beri maalesef pazarda da biz de görüyoruz fiyatların yüksek olması. Özellikle şu anda tabii sebze, işte Antalya tarafından gelen sera ürünlerinin fiyatlarının, işte domatesin yirmi yirmi beş lira, biberin otuz lira gibi, yani ürünlerin fiyatlarının yüksek olması. Şimdi altı ay önce mazot şu andakinin üçte biriydi. Yani sekiz liralar bandındaydı. Şu anda yirmi iki, yirmi üç, yirmi o arada her gün geziyor. Şimdi bu yani akaryakıt ve enerji maliyeti hangi sektör olursa olsun zaten direktman yansıyor, ertesi gün yansıyor. Yani geçen hafta Antalya'daydım, kamyoncu, nakliyeci arkadaş diyor ki ben akşamleyin yola çıkıyorum, sabahleyin hale gittiğim zaman benim beş yüz liralık akaryakıtım fazlalaşıyor. Şimdi bu kime yansıyor? Bu ürüne yansıyor. Bu ürün de tüketiciye yansımak zorunda. Yani onun için e, tarımda girdilerin, bu sadece mazot değil, işte e, sulamada kullanılan elektrik, zirai ilaç, gübre gibi bütün girdilerin desteklenmesi, e, daha önceki yıllarda olduğu gibi, iki binli yıllarda olduğu gibi çiftçinin kullandığı ürünün mutlaka Ö T V ve K D V'sinin en azından Avrupa'da olduğu gibi kaldırılması, işte denizcilerin, e, özel uçağı olanların, yani biliyorsunuz Ö T V ve K D V yok. E, bunlara da mazot şey yapılması, e, başka türlü bu işin içinden çıkma şansımız yok. Şimdi şu anda e, bölgemizde e, kimyasal mücadele de işte yani ilaç atmadan maalesef olmuyor. Bugün ben traktöre yirmi iki liraya mazot koyarsam bir tanker ilacı atarken iki yüz liralık sadece mazot harcıyorum. E bu kime yansıyacak? Bakın şu anda bir kilo armudun bölgemizde şu andaki rakamlarla yaptığımız hesaplamada çiftçi beş liranın altında satarsa bu işten para kazanmaz, zarar eder. beş liraya siz aldığınız ürünü de pazara çıkarıncaya kadar, yani hasat, ambalaj ve top, e, depolama, çünkü depolamak zorundasınız. Hasadı bir günde yapıp e, aynı anda piyasaya süremezsiniz, pazara süremezsiniz. Böyle bir tüketim yok zaten. beş lirayla altı lira arasında da tüccar arkadaşın bu ürüne kilogram maliyeti var. Hasat, ambalaj ve depolama. Olduğu ürün on lira. Ve on liradan kimse para kazanmıyor. E bunun firesi var. Yolculuğu var, nakliyesi var, işte halcisi var, manavı var. Herkes üzerine yüzde on koysa, yani onlar arkadaşlar da evine ekmek götürecek. Ürün oldu on beş lira. Nasıl yiyeceğiz?
Yani bu döngünün içerisinden çıkma şansımız yok. Bu ülkenin kurtuluşu tarım. Yani tarımı hor görmememiz lazım. Ama son on yılda, on beş yılda baktığımız zaman maalesef bütün e, ilk öncelikli desteklenenlere içerisinde tarım yok. Yani pandemide bile K D V ilk önce uçak biletlerinde düşürüldü, araç alımlarında düşürüldü, konut alımlarında düşürüldü. İşte son zamanda temel gıdada bakıyorsunuz K D V bire düşürüldü ama yani yirmi dört ay sonra düşürüldü herhalde. E, ya zorunlu gıdadır. İnsan yemezse, gıda olmazsa sizin ne aracınız, ne eviniz, ne elbiseniz, ne tekstil hiçbir şey yaramayacak. Ha bunları söylerken ne sanayiye, ne tekstile, ne e, teknolojiye karşıyız ama gıda olmazsa olmaz. E, herhalde üç beş sene içerisinde dünyada su ve gıda savaşları üzerine bir şey olacaktır. Yani şu anda Avrupa'da en son aldığımız bilgiler yine soğukla alakalı bir meyve ve sebze sıkıntısı var. İşte Rusya, e, Ukrayna arasındaki olay bayağı bir şey yaptı. E, bundan bu ülke tarımıyla aslında e, bir avantaj sağlayabilir, tarım girdilerini sağlayabilir. Çünkü Türkiye şu anda seksen beş milyon, dışarıdan gelen otuz milyon turist. İnanın Türkiye'deki tarımı iyi yönlendirelim, biz üç yüz milyon nüfusu doyururuz. Ama şu anda maalesef e, tarım biraz üvey evlat muamelesi görüyor. E, bunun da düzeltilmesi lazım. Tarım olmazsa e, kurtuluşumuz yok diyorum.